Günaydın arkadaşlar. Şeyda ben, kanalıma hoş geldiniz. 10. vlogumla karşınızdayım. Bu vlogumda diyet listemden bahsedeceğim size. Uzun bir aradan sonra diyete girmeye karar verdim. Çünkü aşırı kilo aldım. Evlendiğimden beri neredeyse 12 kilo almışım. Çok fazla kilo aldım. Evlenirken ben 50 kilo falandım. Şu anda 62 kiloyum. O yüzden diyet yapmaya karar verdim. Kendime bir diyet listesi oluşturdum. Saat 11'de kahvaltım var. Ara öğünler olacak. Akşam yemeği olacak. Yatmadan 2 saat önce hiçbir şekilde bir şey yiyip içilmeyecek. Bunların size detayını mutlaka vereceğim bu birkaç gün içerisinde. Onun dışında şu anda kahvaltımdan bahsetmek istiyorum size. Şu anda saat tam 11 çeyrek. Kahvaltımı size göstereyim, ardından yine devam edeceğim detaylar için. Sabah 11 kahvaltımızda bir tane yumurta var. Sahanda veya haşlayarak yapılabiliyor ama az yağla, özellikle zeytinyağı kullanarak yapabiliriz. Bir dilim ekmeğimiz var. Tam buğday ya da çavdar ekmeği olabilir. Bir tane çayımız var. Sadece bir bardak çay içiyoruz. Domates, salatalık, maydanoz, yeşillik özellikle çok olursa çok iyi olur. 5 tane zeytin var. Mümkünse tuzsuz zeytin. Bir de bir dilim kadar peynirimiz var. Özellikle tuzsuz peynir olursa çok iyi olur. Çörek otu sevdiğim için çörek otu da serpiştirdim. Dilerseniz siz de bu şekilde kahvaltınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben kahvaltımı edeceğim. Ara öğünlerde mutlaka videomu tekrar sizler için açacağım. Videomu tekrar sizler için açtım. Akşama pırasa yemeği yapıyorum. Şimdi sebzeden başlamak istiyorum. Yarın da sebze yiyeceğim. Ondan sonraki günde sadece çorba. Yanında eğer tüketirsem tavuk, et gibi gıdalar. Şimdi pırasa yemeğimi yapacağım. Kesinlikle normal yağ kullanmıyorum, sıvı yağ. Sadece zeytinyağı kullanacağım. Tereyağı da kullanmayacağım. İçine pirinç atmayacağım. Ondan önce, yemeğime başlamadan önce Türk kahvem var. Sade Türk kahvem. Onu içeceğim şimdi. Ardından yemeğimi yapmaya başlayacağım.
Türk kahvesini normalde ben ya orta ya da şekerli içerim. Ama ilk kez şekersiz içeceğim için kahvesini azalttım. Çünkü bu benim için bir ilk. Normalde hiç sade içemiyorum. Çok fazla acı geliyor. Çayı şekersiz içiyorum ama kahveyi içemiyorum. O yüzden deneyeceğiz. Kahvem olurken bu sırada bir şey daha paylaşayım sizinle. Akşam ablamlar gelecek. Biraz takılacağız. Biz de kalacaklar. Yarın ablam izinli çünkü. Eniştem de gelecek. Yeğenim de gelecek. Hep birlikte bizde kalacaklar bu akşam. Kahvemin yanında kuru yemiş olarak 2 tam cevizim var, 10 tane leblebim var, 10 tane de üzümüm var. Hepsi bu şekilde sayılı. Kahvem daha fazla soğumadan şimdi tüketeceğim. Üzerine de 2 bardak su içmem gerekecek. Suyumuzu da içtiğimize göre yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz. Kapağını kapatmadan önce şöyle kısaca size göstereyim. İçine pirinç ben kullanmadım. Kullanmak istemiyorum ama dilerseniz bulgur atabilirsiniz. Kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatacağım. Yavaş yavaş pişireceğim.
2 hours later.
Ben içeriye bakayım. İçeriye gidiyorum. Ben içeri gidiyorum, tamam mı?
Gel sobe de gel sobe yap gel. Gel sobe yapsana.
Metin Oktay. Neredesin?
Duydu o bir saniye.
Ay, koş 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 koş.
Önemli.
Aferin.
Biliyorsunuz ki bu gece iki etapı bir gece sizi bekliyor. Asla ama asla yolda puanları kaybetmeyin. Süreniz 1 saat, konsantre olun. Zaten sonra şefle birlikte gezeceğiz. Başka sorunları var.
Bak bak bak. O kadar güzel ki elin videosunu çekiyor.
Zarar.
Üçün.
Üçe üçe. Daş nerede? Mürsel fazla daş.
Burada.
Ha.
Kırmızı 12 sana doğru çeviriyorum.
Sağ ol canım.
3, 4.
Sana olan inancı gözlerimi yaşarttı. Bu kesin karıştırır demek istedi. İşte ya.
Allah belanızı versin.
Çok ağır olmuş lan. Şimdi akşam espresso oldu mu?
Merhaba arkadaşlar. Bugün diyetimin ikinci günündeyim. Videomu tekrar sizler için açtım bugün de. Sabah annemler bizde olduğu için güzel bir kahvaltı yaptık ama tabii ki de diyetimi yine bozmadım. Programıma uydum. Bugün de ne yapıyoruz? Saatimiz tam şu anda ara öğün saati. Hemen ara öğün saatimde neler tükettiğimi sizlere gösteriyorum. İlk ara öğünümüz saat 2.30'tu. 2.30'da bir tane şekersiz Türk kahvesi tükettim. Yanında 10 adet leblebi, 2 tam ceviz, 10 tane de kuru üzüm tükettim. Saat şu anda 4.30'u gösteriyor. 4.30'daki ara öğünümde hemen size çekiyorum. Böyle bir porsiyon meyve var. Siz isteğe göre tüketebilirsiniz. Ben bir tane elma ve bir tane de portakal şeklinde hazırladım. Böyle küçük bir bardakla kefirimiz var. İsterseniz süt de tercih edebilirsiniz. Ben kefiri denemek istedim. Hem de sindirim sistemi açısından biliyorsunuzdur faydalarını. Ve 20 tane çiğ fındık. Özellikle çiğ fındık olması gerekiyor. Şimdi bunları tüketeceğim. Bir bilgi daha vereyim size. Eğer siz de benim gibi su içmekte çok zorlanıyorsanız bu şekilde bir sürahinin içine suyu doldurun ve içine şöyle çubuk tarçın atılıyor. Bunlardan koyun. Tadını mutlaka değiştiriyor ve içinizi gerçek anlamda kolaylaştırıyor. Hatta ekstra isterseniz içine limon suyu da sıkabilirsiniz. Bu arada dün yemeğimi gösteremedim. Yemeğimi de size göstereyim. Dün ablamlar geldiği için onlar tavuk söylediler. Ben de tavuk salata yedim sadece. Yemeğim bu iki Akşam menümüzde 6 yemek kaşığı sebze yemeği, 4 yemek kaşığı da kaymaksız yoğurt tüketeceğiz.
güne yetecek.
Pul biberle, sirkeyle ya da limonla yiyebiliyoruz. Bilginiz olsun. Çok az tuz kullandım. Bir de normalde yerken ekmiyoruz.
Yemeğime başlamadan önce bir şey daha belirtmek istiyorum. Eğer isterseniz yemeğinize değil yoğurdunuza da pul biber katabilirsiniz. Akşam yemeğimizde bir dilim ekmek var. Aynı zamanda suyumuz var. Suyumuzu mutlaka içiyoruz. Tüketmeyi unutmuyoruz. Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Sabah kalktım, hemen duşumu aldım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Diyetime kaldığım yerden tabii ki de devam ediyorum. Bir haftalık çekmek istiyorum size şimdilik. Bir haftalıktan sonra verdiğim kiloya göre devam edeceğim ve sizlerle paylaşacağım. Kahvaltı saatimi geçirmeden bir an önce hazırlamam gerekecek. Şimdi bir tane yumurtamız var. Yumurtamızı haşlıyoruz. Ardından da hemen çayımı demleyeceğim. Evet, bu esnada PTT'den sürücü belgem geldi arkadaşlar. Şimdi onu açacağım.
2 hours later.
Evet, kahvemizi bekliyoruz. Kahvem hazır. Yanına her zaman gibi kuru yemişimi de hazırladım. Porsiyondan şaşmayacak şekilde. Şimdi bunları tüketeceğim. Sonra eşimin eşyalarını hazırlamak için odaya geçmem gerekecek. Ütülerim var. Ütülerimi yapacağım. Eşim hafta sonu iş seyahatine çıkıyor çünkü şehir dışına. O yüzden kıyafetlerini hazırlamam lazım. Ütülenecek eşyaları var. Onları ütülemem lazım. O yüzden hemen kahvemi içtikten sonra işlere koyulmalıyım.
Nursel'in
Eşyaları hazır. Şimdi sıra kendi eşyalarımda. Hafta sonu ben de annemlerde kalacağım. O yüzden yanıma birkaç parça bir şey alacağım. Çok fazla da abartmak istemiyorum. Çünkü zaten birkaç gün kalacağım. Şimdi onları hazırlıyorum.
Akşam öğünümde yine pırasa yemeğim var. Biraz fazla koydum çünkü hafta sonu gideceğim için evde kalsın istemiyorum. Bozuluyor sonra. Yanında yine bir dilim ekmeğim var. Mutlaka yoğurdum var. 4 yemek kaşığı ve suyum var. Yine hazırlandım ve eşimin ablasına gidiyorum. Mürsel de oraya gelecek. Sonra eve geleceğiz. Belki annemlere bu akşamdan gideriz. Daha belli değil ya da ben yarın öğleden sonra giderim. Hepsi bu akşam belli olacak. Şimdilik videomu kapatıyorum. Tekrar açacağım.
2 hours later.
Şu anda evdeyiz. Kendi evimizdeyiz. Dolapta karnabahar falan vardı. Maydanoz, salatalık falan. Onların hepsini götüreceğim. Kefirim falan vardı. Bunu da yanıma alacağım. Onun dışında yeşil çayım vardı paketli. Tekrar almama gerek yok. Evde var diye yanıma yedek alıyorum. Bir de böyle kuru yemiş tası hazırladım kendime. Şimdi hazırlanıyoruz. Mürsel duşa girdi. Hemen çıkacağız. Merhaba arkadaşlar, şu anda annemlerdeyim. Dün gece ablamda kaldık. Sabah da anneme geldik yeğenimle birlikte. Kahvaltımızı yaptık. Her zamanki gibi programıma uydum. Kahvaltımı aynı şekilde uyguladım. Kahve saatim gelmek üzere. Kahvemi içeceğim şimdi, şekersiz Türk kahvemi. Yanında yine kuru yemişim olacak. Programım aynı şekilde devam ediyor. Bu arada bir şey daha söyleyeyim size. Dün ablamlarda tartıldım. 2 kilo vermişim arkadaşlar. Gerçekten bu benim için <laughs> bence büyük başarı. Çünkü diyetimin 4. günündeyim şu anda. Böyle devam edersem daha çok vereceğimi düşünüyorum. Spor ve egzersize yönelmek istiyorum. İnşallah başaracağım.
2 hours later.
Merhaba arkadaşlar. Çok pozitif bir video ile karşınızdayım. Biraz geç açtım videomu, farkındayım ama bugün biraz tansiyonum düştü. O yüzden biraz geç açmak istedim sizler için. Bugün yemeğimde karnabahar ve çorba var. İki dilim de ekmeğim olacak. Yine tam buğday ekmeği ya da çavdar ekmeği fark etmiyor biliyorsunuz ki. Yanında yine bir kase yoğurdum ve salatam olacak. Bol salata. Aynı zamanda su içmeye de devam ediyorum. Bugün yine Türk kahvemi falan içtim. Şekersiz içmeye bayağı alıştım. Birkaç günden sonra çok kolay alışılabiliyor. Bilginiz olsun. Günaydın arkadaşlar. Sabah yine çok güzel kahvaltımı yaptım. Dün akşam da zaten yediklerimi sizinle paylaşmıştım. Saat 2 kahve vakti. Yeniden merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz bugün diyetimin 6. günü, son bir günüm kaldı. Vlogumu bitirmem için. Şu anda ablamlardayım yine. Birazdan yemek yapmaya başlayacağız. Çünkü artık Mürsel'le eniştem gelecek. Yoldalar şu anda. Yaklaşmışlar. Ben de burada duş falan aldım. Ojelerimi falan değiştirdim. Şimdi diyetimden yine kısaca size bahsedeyim. Bir haftalık diyet programı oluşturdum kendime ve onu uyguladım. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sadece bir gün çok yorulduğum için tansiyon düşüklüğü yaşadım. Onun dışında herhangi bir problem olmadı. Yaş sınırı da tabii ki de önemli. Bunun için küçük yaşta bu tarz diyet hani yapın diyemem. Ama kendimce böyle bir program oluşturdum ve uyguladım. Memnun da kaldım. Hatta bugün yine tartıldım sabah. Devamda tartılmak istemiyorum. Yaklaşık 3 kilo verdim. Son bir günüm kaldı vlogumu bitirmem için. Bitirdikten sonra tekrar yeni vloglarla yine zaten karşınızda olacağım. Mutlaka çekeceğim.
2 hours later.
Biz şu anda evdeyiz arkadaşlar. Saat şu anda 9 çeyrek tam olarak. Tam şu anda yeşil çay saatim. Bir yeşil çayım ve 2 tane salatalığım var. Şimdi onları tüketeceğim. Yatmadan 2 saat önce de hiçbir şey yiyip içmek istemiyorum. O yüzden uyku düzenimi ona göre ayarladım. Şimdi onları hazırlayacağım. Ardından zaten kitap falan okurum muhtemelen ya da televizyon izlerim. Yarın vlogumu kapatacağım. Ama gün sonunda kapatacağım. Bir sonraki günde mutlaka yükleyeceğim.
2 hours later.
Akşam yemeğimi az önce sizlerle paylaştım zaten. Dün gece görümcemde kaldık. Ertesi gün kayınvalidem kızartma falan yapmıştı kahvaltıya. O yüzden biraz onlardan <laughs> tüketmek zorunda kaldım. Akşam yemek yemeyi tercih etmedim. Yemek yerine süt ve granola tercih ettim. Granola meyveli olarak aldım. Normalde çikolatalısı da vardı. Daha tok tutuyor. O yüzden bir kase ondan tükettim sadece ve bol bol su içtim yine her zamanki gibi. Bir haftalık diyet programımı bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Vlogumu da bu şekilde bitirmek istiyorum. Umarım izlerken keyif alırsınız ve umarım uygularsınız. Ben uyguladığım için çok memnunum. Çünkü verdiğim kilodan da çok memnunum. 3 kilo bence yeterli bir kilo oranı. Benim için en azından öyle. Bol bol su içmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.